Evet sevgili dostlar, bugün yaptığımız çatı katı çocuk odamızda çatının üçgen eğimli olmasından dolayı perde yapamadık. Yani tavana bir standart perde uygulayabilirdik ama dekorasyonla uygun olması açısından buraya, buraya ve ara koridorda şöyle kendim devam ediyorum bu pencereye korniş asmak için perde ayağı yapacağız, yine ahşap. Bunları indirdim. Tabii bunu video çekmek için geç akıl edince bazı parçaları kesmiştim. Birleştirmiştim şöyle. Şu şekilde bir perde durumu olacak. Bunu şöyle kalın bölgesi duvara denk gelecek şekilde şunun içine de korniş yatağını yaptık. Bunu zımparalayıp vernikledikten sonra güzel bir şey olacak. Hizar makinamız 6 santim korniş ayağını kesmek üzere hazırdı. Şu şekilde daha önceden biçtirmiş olduğum düz 4 metre boy çıtadan bunu kestim. Şimdi perde yanı ayaklarında el testeresiyle burada işkenceleri yukarı kata çıkarmaya erindiğim için pirketin yardımıyla hazırladım. Oğlum Ömer de her zamanki gibi soğuk da olsa bisikletine binmeye devam ediyor. Evet. Şimdi yan ayaklarını aksesuar olması açısından buraya birleştireceğim. Şimdi bu ayaklar bu şekilde olacak. Şöyle altını dolduralım. Bu açıdan alnından bu şekilde görünecek. Şöyle en düzgün zeminini şu kısma hemen görüntü olması açısından şöyle bakacağız. Şöyle şu şekilde kamerayı alalım. Hemen bu şekilde çıkın. Üzerine dekorasyon başlar. Şöyle yapalım. Perdemizin
İki yönlü
pah kırmak için çizimlerimi yaptım. İki parçamı şimdi Ömer'den yardım alarak aynı eşit paha keseceğiz.
Kesiyoruz. Kesiyoruz.
Buradan çek, evet. Şu şekilde şimdi yine el testeresiyle şu şekilde
Ben şöyle uzaklaşayım azıcık. Bu uzun çünkü.
birer Evet.
Şurada çizgiye dikkat etmeniz lazım, yoksa olmaz.
Evet oğlum.
Ve yeniden yapmak zorunda kalırsınız. O da işinizi uzatır.
İkisinin eşit şekilde
Bölünmesini istiyoruz.
bölünmesi için tamamen alt kata inmeden şöyle artık bunu yok tutma.
Onu bir tutayım mı baba?
İyi böyle. Şimdi biraz testere ağzını açtıktan sonra
Yavaş yavaş kesiyorsunuz.
evet şöyle işleme devam edeceğiz.
Yavaş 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 yavaş.
Durdur şimdi.
Durdurdum.
Tamam.
Durduramadım. Durduramıyor.
Ya Ömer yapma babacığım.
Baba olmuyor.
Testereyle epey uğraştık. İşin kolayı var ki.
Kesilmediği için kolay işini. Yanlış kesmedim mi biraz?
Yok doğru. İkisini de böyle kestik şu anda. Gösterelim.
Durdurayım mı baba?
Durdur şimdi.
Dur, gene durmuyor. Basıyorum, durmuyor.
Basmayacaksın, dokunacaksın. Ver bakayım.
Videomuz yanlışlıkla durdu. Kamerayı kapatacağım derken ikisini de böyle eşit şekilde koyuyoruz.
Bu şekilde koyacağız. Eşit şekilde taştığı yerler belli olsun diye öyle çizeceğiz.
Çizeceğiz. Çizeceğiz.
Tamam.
Sonra da bunu buralara geri koyup eşit bir şekilde onları sabitleyeceğiz.
Evet.
Şöyle sabitlemeye devam edelim. Şöyle durayım da ben.
Kontrollere devam. Bakıyoruz. Bazı tahtanın zamanla yaş alıp da
Bozuluyor. Bozulması. Gitmesi.
olduğu yerde nemli beklemesinden dolayı bizim malzemeler gidiyor.
Hayır. Gidiyor. Gidiyor.
Şimdi burada da daha önceden keresteciden almış olduğumuz uzun bir tane tahtamız var.
Çok çok uzun bir tane tahtamız var. Şimdi bunu ona göre keseceğiz.
Bunu da araya bindireceğiz.
Ona kesip
Şimdi ölçelim. Arayı biz 190 yapmıştık.
ve
Evet. 190 santime bunu keseceğiz. Onun için bu tarafa gelelim Ömer abi.
190 santimimiz.
Şimdi onu bırak. Sen sadece kamerayla ilgilenir misin babacığım? Çünkü dalgalanıyor. Sonra seyirciler diyor ki Abidik gubidik.
Kızıyorlar yorumlarda.
Heh. Şimdi testeremizi şerit testere modundan çıkarıp gönye testere moduna alıyoruz. Evet. O da tamam. Hemen şu tahtamızı
190 metreye kesiyoruz.
şuradan dalgalanmasını önlemek için altına yeterli bir şey verip ağzını düzeltiyoruz önce.
Alet.
Kaldırıyoruz. Evet. Pim çek. Şimdi düzeltme işlemi. Evet, alnını düzelttik şu şekilde. Buradan 190 santim ölçeceğiz.
Ve 190 santim ölçtükten sonra çizeceğiz onu.
Evet. Sonra kesim.
Keseceğiz. Sonra da oraya sabitleyeceğiz.
Şöyle. Kameramanımız Ömer Kağan.
190 metre.
Bakalım. Şöyle. 190 santimetre. Evet.
Tam 190 metre.
Evet. Durduralım. Küçük bir tüp.
Başlattım baba.
Şöyle.
Hizaya getirdikten sonra kesiyoruz.
Önce bir yerini yokluyoruz. Yerini yokladık.
Ve doğruysa kestik.
Testere payını aldık.
Ve 190 metre olan yeri alıyoruz.
Bu da tamam. Kes. Şimdi bu da daha önceden yaptığımız parçaya alın tahtası.
Ve baba, burada büyüklük var galiba.
Bakıyoruz. Evet.
Var mı?
Çok taraf, bu taraf iyi gibi.
Tamam mı ora?
Böyle. Bunu bu şekilde tutup öbür tarafa bakıyoruz. Sanki çok az böyle bir fazlalık yok. Tamam. Gayet güzel. Evet. Bütün işlemlerimizi biz
Şimdi orayı delip vidalayacağız.
çivi kullanmadan şuradan gösterirsen tahtanın alnının düzgünlüğünü.
Abone zaten hiçbir şey yapmıyor. Bir tek para veriyor.
Biz para için yapmıyoruz ama biz bunu keyif için yapıyoruz.
Ve göstermek için.
Evet. Eğer para için yapıyor olsaydık git içerideki merdiven. Türkiye'de bir tane ahşap merdiven videosu yok. Biz yaptık ama video çekmedik. Muhtemelen bir sürü izleyici alırız.
Bu merdiveni de biz yaptık diye söyle.
Bu merdiveni biz yaptık, o merdiveni. Kendimiz yaptık. Rengine bakmayın. Rengi vernikten dolayı öyle gözüküyor.
Evet. Bir tane de ortaya atacağız. Çünkü çok fazla yük çeken bir şey yok. Sadece dalgalanmaları, kırılmayı, yarılmayı önleyecek. Bu arada ben sigortacıyım, mobilyacı falan değilim. Tamamen hobiyle. Şu karşıdaki evi de ben yaptım. Göster ağaç evi.
Kendisi full arkadaşlarıyla falan yaptı.
Yaklaş. Ha.
Köpek boşuz.
Mesela süs kuyusunu gösterebilirsin. O da ahşap. Ahşap üzerine.
Arkadaşlar köpek havlıyor.
Süs kuyusu orada bak.
Kediyi havlıyor. Orada çalıların arkasında bir tane kedi var. Şu kuyu da bizim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ömer.
Bunu arkadaşlar bunu sıkarken sıktığınız yere dikkat edin, yoksa kötü gözükür.
Evet. Şimdi alın tahtası kısmını yapacağımız için şuradan çatlatma işlemi olmasın diye ne yapıyoruz?
Vida sıkacağız.
Vida sıkacağız. Buradan şimdi şu taşmalı tahtalarımızı alacağız.
Kesin mi?
Aldık. Evet. Olay bundan ibaret.
Biraz çok mu yaklaştırdım ki?
Yok.
Videoyu kameraya yaklaştırmadım da telefonu yaklaştırdım.
Bakalım. Şimdi şuradan alnını görelim.
Bunu da düzgün sıkmanız lazım, yoksa gene kötü gözükür. Güzel gözüksün istiyorsanız düzgün yapmalısınız.
Evet. Ömer'in dediği gibi.
Ama öyle bir şey olmaz derseniz kötü gözükür azıcık. Yani çok güzel gözüksün diye yapmıyorsanız öyle yanlış yere doğru yere sıkmaya falan uğraşmanıza gerek yok.
Tamam.
Ama öyle çok yanlış yerlere de sıkmayalım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şuraya şöyle de videomuz
Sıkma işlemi rahat olsun diye biraz yükselteceğim. Yükselttik. Şunu da içeri aldık. Tamam. Burayı da şuradan.
oynamasın diye sıkıyoruz. Görüyorsunuz ince ince deldik. O kendisi açıyor. O da çatlamasın diye yapıyoruz arkadaşlar. İnce açmanız lazım. Tam vidaya göre açarsanız çatlayabilir. İnce açmanız lazım o yüzden.
Bu da tamam. Bakıyoruz. Evet, arkası da düz oldu.
Bakın.
Şimdi bir tane de üst parçaya atıyoruz.
Bir alta bir de üste attık.
Tam olarak şuradan şöyle.
Bak arkadaşlar. Üst, orta, alt. Oralara atıyoruz. Ve işlemimiz bitiyor.
Baba durdurayım mı?
Durdur babacığım. Hazırladığımız
Flexis.
şimdi zımparasını yapıyoruz.
Flex. Yeşilleri yapıyor. 2 dakika durdursam olur mu?
Olur. Evet, boyama işini de Ömer yapıyor. Onu ters çevireceğim, öyle boyarsın düzken. Tamam. Şimdi devam et. Üstler tamam mı? Bakıyoruz şöyle. Perdeliğimiz hazırlanıyor.
Şuraları boyayacağım değil mi?
Tamam. Şimdi
Yanları boyuyorum.
şöyle. Yanlar değil, içini boya. Şöyle çevirdik. Heh, içini boya. Bu yanları da boya. Hı.
İyice iyice.
Ceviz rengi vernikli boyamız.
Vernikli boya neden baba? Niye sade vernik kullanmıyoruz biz?
Böyle daha güzel gözüküyor da ondan. Evet arkadaşlar. Şöyle perdeliğimizi yerine monte ettim. Bunun içerisine de şu şekilde burada kanal var. Gördüğünüz gibi korniş görünmeyecek yani. Buraya kornişi monte ettikten sonra perdemizi çekip kullanabileceğiz. Şöyle. Burası da odamız böyle.